Takipçilerim bir günümü yönetse. Yüzmeye gidip gitmemek konusunda kararsız kaldım. Sizce gideyim mi, gitmeyeyim mi? Ne yüzmesi diyeceksin kışın ortasında. Go! Bunu yapalım. Hangisini giyeceğim? Hangisi? Soralım. Hangisi? Seçin. Yeşil mi, siyah mı? Hadi bakalım. Yeşil mi, siyah mı?
Abone olmayı da unutmayın.
Haydi bakalım beni...
Hadi bakalım oylansın bakalım.
Bu yanlış oldu ya. Doktorum nereden duydu? Doktorum arıyor. Doktorum, silikon doktorum. Denize girme mi diyecek acaba? Neyse bunu hiç bilemeyeceğiz çünkü telefonu kapatacağım. <laughs> Herhalde bikinimi gösterecek değildim. Bu ruh moment. Açık kahverengi gözlük mü, koyu kahverengi mi? Arkadaşlar bu şu an mantıklı mı bilmiyorum. Şu an mantıksız gibi geldi. <laughs> Arkadaşlar çok mantıksız şu an. <laughs> Vazgeçtim.
Aradım, aşıladım arkadaşlar. Dedi ki denize gireceğim dedim. Ne? Manyak mısın sen dedim. Ben de geliyorum.
Çok soğuk. Çok, yani gerçekten çok soğuk. İnsan olan buna girmez, zaten kimse de girmemiş. Ne yapıyorsun?
O vallahi girmiyor arkadaşlar.
Soğuk lan. Buz gibi.
Bak ellerim bile donmaya şu an ramak kaldı. Git sen de gir de ben göreyim seni. Sana Gamze hasta oldu. Arkadaşlar haydi bakalım. Geliyor.
Sadece böyle.
Geliyor deli. Ne oldu?
Ben buna girdim.
Çok soğuk çok.
Aslında zaten girmekten soğuk değil ama. Yine de yemedi.
Yemedi yemedi.
Yemedi, yok yemedi. Evet. Amcası istedi.
Hadi. Amcaya su doldur. Beceriksiz ya.
Yardımsever.
Rica ederim.
Rica ederiz amca.
Aslında bir şey değil mi? Alıştım ha. Alıştım da şu an şey tehlikesi var. İçeri çeker beni.
İçeri çekmedi bir de şu anki şey.
Arkadaşlar gireceğim ama yani içeri çeker. Şimdi altıma aldım. Sıkıntı yani.
Arkadaşlar böyle gidip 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 koşup bir tane vurasım geliyor düşsün diye. Eh. Hadi. Hadi gir.
Başardım sayılır. Yine girdim yani.
Bence gayet gir. Biraz bronzlaş.
Evet yandım hemen.
Hemen yandı. Çocuk ne yaptı?
Teşekkür ederim efendim.
Arkadaşlar sonunda girdi.
Arkadaşlar başladın mı? Arkadaşlar ben denize girdim baya baya. Alıştım yani artık. TikTok videosu çek. TikTok'umu izleyin.
Evet, kesinlikle.
Baya lan.
Şöyle.
<laughs> Şey e, arkadaşlar ihlal yememek için.
Aa!
<laughs> Vallahi gerçekten
İhlal yememek için intihar etti.
ihlal yememek için kapalı giyindim. Evet. Miami adalarında bir gün. Miami adaları.
Evet, Miami'de arkadaşlar.
Poz veriyorum kanka.
Oo. Aşırı iyi değil mi? Woohoo!
Çılgın yaşamak lazım. Ee, kapatalım bari, tamam.
Hayatı yaşıyorsun ha Ceylin Akçalı.
Ne?
Hayatı yaşıyorsun.
Yaşıyoruz bu hayatı. Konyaaltı sahili.
Aynen öyle.
<laughs> Allah. Ceylin Hanım nasıl yakalandın?
Ay çok kötü. Hava da çok soğuk arkadaşlar. Belli oluyor zaten kameradan da. Stay wild, okay? Okay.
Bir bana nereden aklıma geldi? Yok denize gireceğim.
Vallahi bir baktım story atmış dedim hemen geliyorum.
Denize ya.
Bu anı kaçıramam.
Tanımıyorum. <laughs> Şaka. Aşkım. Aşkım. Aşkım özür dilerim.
Bu ilişki burada biter.
<gasps> Şimdi arkadaşlar Gamze'yi de oyuna kattım. Onu da oynuyoruz. Anketlerde Gamze'ye de bir sürü şey yaptıracağım. Ayaklarını suya sokma şeyi yaptık şu an.
Bunun intikamı alınacak.
<laughs> Bu arada Gamze'ye zorla yeni kanal açtırıyorum. Onun kanalını da ekleyeceğim link aşağıya. İnşallah açacaksın yani.
Ben üşengeç bir insanım arkadaşlar. Ben dans etmeyi biliyorum. Böyle ed- editmiş meditmiş yapamıyorum biliyorsunuz. Ama yapacak bir şey yok.
Ben iyi bir kankayım.
Ceylinko başlattırdı.
Ben çok iyi bir kankayım.
Bana kazan mısın? Dur.
<laughs>
Daha çok hikayem uzaklığın en araydı. Her sabah hazırladım.
O zaman denize.
Yüzük sandalye yaptım.
Bacaklarını yani ayağını suya Ayağım bile suya sokulmadı.
<laughs> Soksun mu?
Hayır hayır. Evet anket.
İnşallah o da beni harcamaz.
Anket arkadaşlar.
Aa!
Pişman ederim.
Oylamaya göre ayaklarınızı suya sokacaksınız. Gamze Hanım, bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Beni sevmedin kızım. O kadar çok hissediyorum ki teşekkür ederim.
<laughs> Çorapları da şey inekli.
Zaten.
Evet, Gamze Hanım suya giriyor.
Ben seninle iki tane alacağım.
<laughs> Gel gel gel. Nasıl hissediyorsun?
Ayağım dondu. Anne.
Kıyamam aşkım. Beni harcamayacaksın değil mi bebeğim?
Seni var ya öyle bir harcayacağım ki bozuk para gibi. Bittim ben.
Hasta olmamak için gelip bir sıcak bir şey içmeye karar verdim. Ben oraya video çekmek için bir şey kalem sürdüm. O yüzden öyle. Sabah video çektim de gösteremem size sonra. TikTok'a baksanız görürsünüz.
Ne zaman atacağım videonu?
Ben yemiş olabilirim naneyi çünkü Gamze intikam alabilir benden. Göreceğiz.
İntikam soğuk yenilen bir yemektir. Ama ben ne yaptıracağımı biliyorum. Benim, ben gittim ayaklarımı soktum.
Ne yaptıracağım? Ne?
Bu tipinle kafana kapat onu. Kafana kapat onu. Podyumla yürü gibi ta şuraya git. Vay. Vay. Süper. Süpersin. İvana sert ağlıyor. Çok yağmur ya.
Arkadaşlar Gamze gidiyor. Gamze'yi uğurluyoruz.
Aşı oldum ya arkadaşlar. Böyle bir çirkinleştim şu an. Oha buluta bak.
Yani
Yani e, bu yağmurda bir de şu an ıslanıyoruz ya. Benim kolumun bir de su görmemesi lazım. O yüzden gidiyorum arkadaşlar. Yanlış anlamayın.
ben bir de bisikletle geldim, bu yağmurda nasıl gideceğim belli değil.
Evet. Saniye yedi. Bence biraz otur sonra git. Görüşürüz. Bay bay.
Aşkım.
Dikkat et.
Yağmurda bisiklette sürüyorum. Yani videonun içinde her şey var maşallah. Dört mevsimi bu videoda bir arada yaşıyoruz. Gördüğünüz gibi yollar ıslak ve ben çok üşüyorum. Böyle oldu. Arkamdaki kara bulutları görüyor musunuz? Ama şu an donuyorum. Hasta olmamak için eve gider gitmez hemen duş almam lazım. Güzel şu an. Denize girdim. Soğuğu bir düşünür müsünüz? Şimdi açtık. Ne? Çok güzel doğa.
Ne? Bebeğim, ne yapıyorsun aşkım? İyi misin? Ah, tamam, elimi getirdim. Oy, oy. <laughs> Kıyamam. Aç kaldım değil mi? Bana şimdi diyor ki acıktım diyor. Acıktım? Acıktım diyorsun değil mi? Acıkmış. Ay, önce yemek hazırlamam lazım canım. Olur mu? Ver pati, pati ver. Oo, oo, bir şeycik oldu mu? Oo, elimi diyor. Ne yapıyor? Aşkım. Oy, bebeğim. Çok tatlı. Değil mi? <laughs> Evet.